Saygıdeğer Profesör Doktor Haydar Baş Hocam, çok değerli dava arkadaşlarım ve ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milleti, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Burada hem bir eğitimci eşi olarak hem de bu çarpık eğitim anlayışında öğrenci yetiştirmeye çalışan bir anne olarak huzurunuzdayım. Bilindiği gibi çocuklarımız okul, ev ve dershane arasında sıkıştırılmış durumda ve sınavdan sınava koşturuluyorlar. Test çözdürüle çözdürüle teşbihte hata olmaz, adeta fenafil test makamına ulaştırıldılar. Bu sonuçtan bütün hükümetlerin sorumlu olduğu, en çok da son 10 yıldaki iktidarın sebep olduğu kaçınılmaz bir gerçektir. Bu karmakarışık sistemden mevcut iktidar o kadar rahatsız ki her gün karşımıza yeni bir değişiklikle çıkmakta. Örneğin 8. sınıftaki OKS sınavı yerini 6. sınıfta başlayan SBS'ye bıraktı. Olmadı, tekrar 8. sınıfta sınav yapmaya karar verdiler. 4 artı 4 artı 4 denildi. Yaklaşık 60 bin öğretmen fazlalık oldu. Daha sonra bu öğretmenleri alanları olmayan bölümlere atadılar. Hala binlerce öğretmen norm kadro fazlası olarak bekletilmektedir. Sınavlarda yapılan şikeleri ve şifre fiyaskolarını saymıyorum. Hele hele parçalanan aileleri, ayrı düşen eşleri anlatmaya hiç vaktimiz yok. Kısaca özetlersek eğitim kurumu, öğrenci, öğretmen, veli ve okul yönetiminin işbirliğiyle mükemmele ulaşır. Soruyoruz. Öğrenci durumundan memnun mu? Hayır. Öğretmen memnun mu? Hayır. Okul yönetimi, veliler memnun mu? Hayır. Bu kadar hayırdan bir hayır çıkmasını düşünüyorsunuz değil mi? Evet, bir hayır daha var. Milli Eğitim Bakanlığı da bu durumdan memnun mu? O da hayır. Peki hükümetin çözümü nedir? Eğitimde başarısız olduk ama bakın süt dağıtıyoruz. Olmadı mı? Kitap dağıtıyoruz. O da mı olmadı? Tablet dağıtıyoruz. Bu da mı tuttu? Tutmadı. Buldum, buldum. Serbest kıyafet hepsini örter. Hükümetin hali bu. Her alanda olduğu gibi eğitim alanında da gerçek proje ve tez sahibi olan Profesör Doktor Haydar Baş ne vaat ediyor? Okumak isteyen her gence okuduğu sürece burs sağlayacağım diyor.
Üniversitenin kapılarını sınavsız olarak tüm gençlere açacağım diyor. Okumak devletin garantisi altında olacak diyor. Sizler de diyorsunuz ki kaynaklar nerede? Bakınız Milli Ekonomi Modeli Kaynaklar Bölümü. Sonuç olarak insani değerlerle donanmış, vatanına, milletine, bayrağına, dinine bağlı, bilimi daha ileriye taşıyacak nesillerin yetişmesini istiyorsak, Profesör Doktor Haydar Baş hocamızı tek başına iktidara taşımaya mecburuz. Saygılarımla.